Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün PES 2013'te Analig ve Efsane Ol'da GP hilesini sizlere anlatacağım. Bunun için de bir program lazım tabii ki. Cheat Engine 6.4 sürümüyle. Bunun linkini videonun açıklama kısmında size bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. Oyunumuza geçiyoruz. Evet, tekrardan oyunumuza geldik. Ben kendime Analig'de bir kariyer açtım sizlere göstermek için. Şimdi buradan nesnelere geliyoruz. Mağazaya geliyoruz. Şimdi burada görüyorsunuz GP 300 değil mi? Şimdi bunu yükselteceğiz. Cheat Engine'ı açıyoruz. Şuradan Cheat Engine'e tıkladık. Evet. Şimdi karşımıza böyle bir şey geldi. Şu bilgisayar gibi olan bir sekme var. Yeşil kırmızı sönüyor. Buraya tıkladık. Ve buradan PES 2013'e tıkladık. Open dedik. Şimdi bu hex'in yanındaki yere GP300 yazıyor. Buraya da biz 300 yazıyoruz ve First Scan diyoruz. Böyle yaptıktan sonra buradan alalım bir tane hücum alalım. 50 GP gitti, 250 kaldı. Şimdi burayı da aynı şekilde 250 yapıyoruz. Net scan diyoruz ve iki tane bir şey çıktı karşımıza burada. Birincisine tıkladık. Şu kırmızı fare tuşuna bastık. İkincisine bastık. Gene aynı şekilde. Ve buraya 999 milyon 999 bin 999 yaptık. Ben bunu kopyalayayım bu arada. İkincisine de aynısını yapacağız. Çünkü dediğim anda gerek kalmadı. Ve gördüğünüz gibi GP bir anda yükseldi. İstediğiniz her şeyi alabilirsiniz. Her şeyi. Bakın. Mesela 5000 aldık. Gördünüz mü? He, daha fazlası da vardı. Evet. 10.000 GP alabiliyoruz. Ve donanımda oyuncunuzda da kullanabilirsiniz. Yani bu şekilde çalışıyor. Yani efsane oldu da aynı şekilde oluyor. Mesela efsane oldu kaçmış, ona da bakalım. Efsane oldu da kendimize bir kariyer açtık. Burada bakalım GP kaçmış. Burada da GP 100. Tekrardan size göstermek için Yapalım aynı şekilde. Bu sefer hızlıca yapacağım. Open dedik. 100 dedik. Scan. Ve buradan gene aynı şekilde aldık bir tane. 50 oldu. Burayı da 50 yapıyoruz. Next scan diyoruz. Aynı şekilde burayı da aynı. Ben zaten kopyalamıştım şu sayıyı. Yaptım. Bakın bak, birincisinde olmadı gördüğünüz gibi. İkincisinde oldu. Evet. Bu şekilde hile yapabilirsiniz. Yapmak isteyenleriniz olursa ve alabilirsiniz. Evet. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.